Balıkesir'in Edremit ilçesinde bir inşaatın bodrumu katında 78 yaşındaki yaşlı adam ölü bulundu. Edinilen bilgiye göre Edremit ilçesi Kadıköy Eroğlan Mahallesi 57. Alay Caddesi 9057. sokakta bulunan inşaata sabah saatlerinde gelen işçiler bodrum katında yerde yatan bir erkek cesedi buldular.
Verdim Yeşil Cami'ye gelebilirsin. Böyle buraya kadar gittim. Ambulans gelirken. Ambulansı alıp buraya geldim.
İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan muayenede şahsın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekiplerinin çalışması sonucunda ölen kişinin Cengizhan Kabak olduğu tespit edildi. Kabak'ın inşaatta gece bekçisi olarak görev yaptığı öğrenildi. Yapılan ilk incelemelerde Cengizhan Kabak'ın gece inşaatın birinci katında bulunan havalandırma menfezinden düşmüş olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Edremit İlçe Emniyet Müdürlüğü olay yeri inceleme ekiplerinin ve savcılık incelemesinin ardından Cengizhan Kabak'ın cansız bedeni bulunduğu yerden alınarak Edremit Körfez Hastanesi'ne sevk edildi. Kabak'ın cenazesi buradaki işlemlerin ardından ileri otopsi işlemi için Bursa'ya sevk edilecek. Konuyla ilgili Edremit Emniyet Müdürlüğü soruşturma başlattı.
İsmail.